Elimizde bulunan kullanmadığımız bilgisayar güç kaynaklarını çöpe atmayıp laboratuvar tipi bir güç kaynağına nasıl dönüştürürüz onu anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde bir kutunun içerisine ben malzemelerimi yerleştirip güç kaynağımı bitirdim. Şimdi bunu nasıl yaptım onu anlatacağım sizlere. Şu şekilde görüyorsunuz fan ve güç girişimiz. Ön yüzünde ise bizim voltaj çıkışlarını aldığımız bon vidalarımız. Artı üç nokta üç volt, artı beş volt, artı on iki volt, eksi on iki volt ve eksi beş volt çıkış alabiliyoruz güç kaynağımızdan sabit olarak. Şurada iki adet switch'imiz var. Bunlar birisi Power Standby ve Power On switch'leri. Şu şekilde markalarımız var. üç D yazıdan basılmış. Pot kafalarımız da üç D yazıdan basıldı. Şurada bizim ayarlı voltaj alabildiğimiz çıkışımız bu da. Burada volt ampermetremiz var. Akım ve voltaj ayarı yapabiliyoruz buradan. Genel olarak yapısı bu şekilde görünümü. Şimdi bunun içerisini açalım ve nasıl yaptık onu anlatalım. Kutunun içerisini açtığımızda bu şekilde elemanlarımızın yerleştirilmiş olduğunu görüyorsunuz. Ee, bizim metal kasamızın içerisinden çıkan anakartımız, bir adet trafomuz, bir adet fanımız, bir adet iki yüz yirmi volt beslemeye aldığımız fiş yuvamız, bir adet iki yüz otuz volt yüz on volt seçimini sağlayan switch. Bunu isterseniz bağlamayabilirsiniz ama ben kesmedim. Buraya silikona sabitledim. Bir adet şu şekilde anahtar çıkıyor. İçerisinden çıkanlar bunlar. Ekstra kullandığımız diğer malzemeler ise şurada bir adet Buck Boost Converter kartımız. Bu bizim e, girişine uyguladığımız voltajı çıkışında arttırıp azaltan bir kart. E, ayrıca açıklayacağız onu. Şimdi şurada gördüğünüz volt ampermetre. Şurada iki adet potansiyometremiz var. onar K'lık. E, şurada bir adet yine anahtarımız var. iki adet ledimiz var. Kırmızı ve yeşil olmak üzere. O ledlerin artılarına bağlanacak olan birer K'lık burada ve burada olmak üzere iki adet direncimiz var. Ve kırmızı ve siyah, gördüğünüz gibi altı adet kırmızı, altı adet siyah bon vidalarımız var. Şu şekildeki pot kafaları, şu markalamalar ve fanımızın ızgarasını ben üç D yazıcıdan bastım.
Şimdi burada bağlantıları nasıl yaptık ve şu kartımızın nasıl çalışıyor ondan bahsetmek istiyorum. Biraz yaklaşırsak şimdi şuradaki bizim bu kartımızı metal kasamızdan ayırmadan önce bu metal kasanın dışında bir tane soket oluyor arkadaşlar. Şimdi bu soket şu ekranda gördüğünüz gibi bunun internetten arattırdığınızda karşınıza çıkar bunlar. A T X Power Supply pin yapısı diye arattırdığınızda karşınıza çıkacaktır. Şu şekilde bağlantılar var. Bunlar standarttır zaten. İşte üç nokta üç voltun rengi turuncu. İşte power on yeşil, ground siyah, artı beş volt kırmızı, kırmızıyı, artı on iki volt sarıyı, artı beş volt standby'ın moru temsil ettiğini gösteren renkler bunlar. Bunlar standarttır. Ayrıca kartın üzerinde de hemen kabloların yanında hangi kablonun ne manaya geldiğini gösteren markalamalar yapılmış. İşte sarı kablonun artı on iki volt olduğunu, turuncu kabloların artı üç nokta üç, işte şurada gördüğünüz kırmızı kablonun artı beş, siyah kablo G N D, şuradaki mor kablomuz artı beş volt standby, yeşil kablomuz P S on. Ee, ayrıca şurada artı eksi beş ve eksi on iki voltun gördüğünüz gibi beyaz ve mavi kablolarımız. Yani neyi nereye bağlayacağımız gayet açık bu kartın üzerinden. Nasıl, hangi kablolardan hangi voltajı alacağımız açık. Ee, burada yazmasaydı ölçecektik. Kabloların çıkışlarını teker teker ölçecektik ama burada yazdığı için gerek kalmadı. Şimdi biz buradan işte artı beş, eksi beş, şu beyaz kablo eksi beş, mavi kablo eksi on iki, bunları getirdik. Şuradaki bon vidalarımıza hemen bağladık arkadaşlar. Mavi ve beyaz olmak üzere şu iki hat eksi on iki ve eksi beş voltu temsil edecek. Kırmızı kablolar artı beş, sarı kablo grubu artı on iki, şu turuncu kablolarsa üç nokta üç voltu. Onları da getirdik. Direkt burada üç nokta üç artı beş artı on iki olmak üzere bon vidalarımıza direkt lehimledik. Ondan sonra şurada gördüğünüz mor kablo bizim standby kablomuz. Artı beş volt standby. Bu kabloyu da aldık getirdik. Şuradaki ledimizin Artısına bir direnç bağlı görüyorsunuz. bir K'lık direnç. Bu direncin diğer bacağına da bunu lehimledik. Şuradaki anahtara bizim kapattığımızda bu anahtarı bizim kırmızı ledimiz yanacak. Neden yanacak? Çünkü bizim şuradaki artı beş volt standby'dan kablomuzdan artı beş volt gelecek buraya. Ancak tabi bu anahtarı kapatmamızla bizim güç kaynağımız çalışmayacak. Neden? Standby konumunda bekleyecek. Ta ki şu gördüğünüz yeşil kablo, bu power on, yani P S on, power on, yani güç kaynağımızın çalışmasını sağlayacak olan kablo. Bu kabloyu G N D hattına çektiğimizde, yani G N D hattıyla kısa devre etti, ettiğimizde bizim fanımız dönmeye başlayacak ve çıkışlarımızdan voltaj alabileceğiz. Ve yeşil ledimiz yanmış olacak. Bu yeşil kablomuzu da getirdik. Buradaki anahtara bağladık. Anahtarın diğer ucu da e, toprağa direkt bağlı. Şuradaki siyah kabloyla. Alt zaten siyah kabloların hepsi şuradaki hat toprak. G N D hat. Buradaki siyah kablonun bağlantısı, siyah bonvidanın bağlantısı farklı. Onunla karıştırmayalım. Sadece şu hat için konuşuyoruz şimdi. Ondan sonra şurada bizim şu iki yüz yirmi volt e, fiş yuvasının hemen arkasından şu butona gelen kablo hattını takip edersek şu iki siyah kablonun o butona bağlı olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi şurada gördüğünüz gibi zaten yazıyor kartın üstünde de L ve N, yani faz ve nötr. Şu siyah kablo faza bağlanmış. Yani şu hattı direkt aktif ediyor. Yani bizim kartımıza enerjinin ilk iki yüz yirmi volt enerjinin giriş yaptığı alanı kontrol eden switch'imiz bu. Diğer switch'imiz power on switch. Yani ilk önce bunu indireceğiz. Sonra peşinden bunu indirmemizle beraber bizim güç kaynağımız çalışmaya başlayacak. Sonrasında şu power on, yani yeşil ledimizin yanmasını nasıl sağladık? Bunu indirdiğimizde bu anahtarı kapat, power on e, switch'ini anahtarını kapattığımızda çıkışlardan voltaj almaya başlayacağız. İşte beş volt çıkışından şu şekilde ben şu direnci, bu yeşil ledin artısını şu şekildeki bir K'lık direnci, o direncin bağlantısında diğer ayağını artı beş volta lehimledim. Bu şekilde çıkışlardan voltaj alınmaya başladığı anda da bu yeşil led yanacak. Yani power on olmuş olacak.
Şuradaki kartımızı anlatalım şimdi. Buradaki kartımızın ismi Buck Boost Converter diye geçiyor. Girişine uygulanan voltajı şu şekilde in artı ve in eksiden uyguladığımız voltajı çıkışında şu benim kablolar vasıtasıyla gördüğünüz gibi iki tane kablo, üçer demetli iki tane şu şekildeki kablo çıkarttım buradan. Bu kabloların ucunu da götürdüm. Potansiyometrelere bağladım. Bu potansiyometreler vasıtasıyla çıkışında akım ve voltaj ayarı yapabildiğimiz bir kart bu. Peki neden bu şekildeki üzerine kablo lehimledik? Şu gördüğünüz mavi potansiyometrenin aynısından burada ve burada olmak üzere iki adet bulunmaktaydı. Ee, ayar yapmamız, yani dışarıya e, bu şekilde bir ayar yapabilmemize imkan sağlayabilmesi için, için bu iki tane potansiyometreyi şuradaki potansiyometrelerle değiştirmemiz gerekti. Silikonla sabitledik bunları. Bu onar K'lık ölçtüğümüzde zaten onar K'lık potansiyometreler aynı değer potansiyometre taktık buralara da. Bu önemli. Buna dikkat ediyoruz bağlantıları yaparken. Bu potansiyometrelerden işte bir tanesi voltajı, bir tanesi akım ayarını yapmamızı sağlayacak. Bu kartın fiyatı kırk elli lira civarı bir fiyatı var. Ama bizim devremizden çıkıştan bir ila yirmi yedi volt arasında bir değişken voltaj almamızı, yani ayarlı voltaj almamızı sağlıyor. Şuradaki volt ampermetreye gelelim. Bunun bağlantısı nasıl yapıldı onu anlatalım. Şimdi biz bunun girişine, şu kartın girişine gördüğünüz gibi sarı ve siyah iki tane kablo. İn artıdan sarı, in eksiden de siyah kablo. Siyah kablo bizim G N D'miz. Ee, sarı kablolar ise bizim on iki voltumuz. Kartımızın üzerinden çıkan direkt on iki voltu getirdik. Bunun üzerine girdik. Peki neden böyle teker kablo, teker teker kablo çıkartmadık da böyle üçerli, üçerli çıkarttık? Çünkü bu bizim kartımızdan çıkan akımlar yüksek arkadaşlar. Şimdi bizim şu metal kasamızın üzerindeki markalamaya bakarsak işte yirmi amper, otuz iki amper, yani yüksek amperlerin bu güç kaynağı P S U tarafından sağlanabildiğini görüyoruz. O yüzden bu şekildeki üçer kablo demeti halinde kullanmamız güvenlik açısından, yani çok akım çektiğinde erimesin kablolarımız diye bu şekilde üçerli bıraktık. Zaten bizim bu şekilde kullanacağımız voltajlar ve o voltajların sağladığı amper değerleri üzerinde yazıyor. Şimdi biz on iki voltu bunun girişlerine girdik. Çıkışında ayarlayacağımız potansiyometrelerden ayarladığımız voltaj değerini şuradaki Siyah ve kırmızı kablolardan, kırmızı artı siyah eksiyi temsil ediyor. G N D'yi temsil ediyor. O kablolardan aldık. Şimdi bu aldığımız siyah ve kırmızı renkteki şu iki kabloya dikkat edelim. Bu volt ampermetrenin şemasını bilgisayardan size göstermek istiyorum şöyle. Şimdi bu volt ampermetreden arkasını şu şekilde görüyorsunuz. Şu hat akım girişinin olacağı hat. Akım artı akım eksi olmak üzere akım girişinin, yani akımı ölçeceği hat şu kalın kırmızı ve siyah kablo. Burada da görüyorsunuz şu kalın ve kırmızı siyah kablo akım ölçümünün yapılacağı yer. Şu ince siyah, kırmızı ve sarı olmak üzere şurada da görüyorsunuz üçlü bir kablo soketi var. Bu üçlü kablo soketindeki kırmızı ve siyah besleme, yani volt ampermetrenin enerjisini sağlayan besleme voltajları. Şuradaki sarı kablo ise ölçüm voltajı. Ölçüm voltajını temsil ediyor. Yani bizim volt gelen, çıkışa gelen kaç volt çıkışa gelmiş onu ölçtüğümüz, algıladığımız kısım. Şimdi bizim şuradaki born vidalar ve volt ampermetremizin bağlantıları nasıl yapılacak? Onu hemen gösterelim. Volt ampermetreyi şu şekilde bağlayacağız. Burada bizim şu iki tane born vidamız kırmızı ve siyah olmak üzere. Burada born vidamızın artısı sarı kabloyla birleşip bizim şu buck boost converter'ımızdan çıkan şu kırmızı kablo arkadaşlar. Şu kırmızı kablo direkt gelecek sarı kabloyla birleşip şuradaki kırmızı born vidasına lehimleyeceğiz bunu. Siyah born vidasından ise bizim akım, gördüğünüz gibi akım ölçümünü yapacağımız kalın kırmızı kablo. Direkt kalın kırmızı kabloyu da siyah kısma lehimleyeceğiz. Diğer siyah kalın siyah kablo ise bizim Buck Boost Converter'ımızın şu siyah kablosu direkt gelecek buraya lehimlenecek. Yani bağlantıyı yapmak bu kadar basit arkadaşlar. Onun haricinde ekstra olarak yaptığımız bir bağlantı yok. Şu alt kısım, şuradaki beş adet siyah born vidası birbirine temas halinde. Yani hepsi G N D hattını temsil ediyor.
Genel yapısı ve bağlantılar bu şekilde. Şimdi çıkışındaki voltajları ölçelim. Enerji verip. Şu şekilde fişimizi bağlayıp gördüğünüz gibi anahtarlar açık konumdalar. Herhangi bir ekranda görüntü yok. Çıkışlarımızda voltajımız yok. Şu ilk olarak ilk anahtarımızı indirdiğimizde kırmızı ledimiz yanacak. Ancak çıkışta herhangi bir voltaj göremeyeceğiz. Bu bizim standby konumunda çalıştırdığımız kısım. Gördüğünüz gibi fanımız da dönmüyor. Diğer anahtarı kapalı konuma getirdiğimizde yeşil ledimiz yanacak. Çıkışlardan ve ekrandan e, voltaj değerlerini okuyabileceğiz. Ayrıca fanımız dönmeye başlayacak. Evet. Gördüğünüz gibi fanımız da çalışıyor. Şimdi çıkışındaki voltajları ölçelim. Ölçü aleti yardımıyla ekstra olarak. Volt kademesini alıp ölçü aletini şu şekilde bağlantılarımızı yapalım. Gördüğünüz gibi ekranda on bir nokta sekiz, ölçü aletinde de on bir nokta sekiz görüyoruz. Şu şekilde voltajı değiştirelim. yirmi üç nokta bir gördüğünüz gibi gayet stabil bir şekilde ölçüyor. Şuradaki voltajlarımızı da ölçelim. Burası üç nokta üç volt çıkışının alındığı kısım. Görüyorsunuz. Artı beş voltun bağlı olduğu kısım. Artı on iki volt. Eksi on iki ve eksi beş. Çalışması bu şekilde arkadaşlar. Bu güç kaynağı projemiz için e, anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Siz de elinizde bulunan bu şekildeki çalışan P S U'ları atmayın. Bu şekilde değerlendirin. Gördüğünüz gibi gayet güzel, e, ayarlı ve sabit voltaj aralıklarında e, çıkış alabildiğimiz e, bir güç kaynağına sahip olmuş olduk. Bu konuyla alakalı sormak istediğiniz, bizim anlatmayı unuttuğumuz noktalar varsa yorum kısmına bırakırsanız ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.